Kaçmadı. Hemen ipin ucundan tuttuk bakalım. Eve kadar gideceğiz inşallah. Burada. Hemen önümüzde zeytin var. O da burada bekliyormuş. O Süslü de a, ileride tarlada yatıyor. Onu da çekeriz. Bunlar peşimizden gelmiş. Bunu da yapmış ama diğeri yukarı kadar geldi. Gel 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 gel. Gel oğlum gel gel. Eve eve eve. Hadi gel. Gel gel. Gel. Evet, Süslü de orada. Koşuyor. Ee, küpeli kızım yukarıda gidiyor. Evet. Biz de eve doğru gidiyoruz. İnşallah gideceğiz. İpi kopmaya başlıyor. Şurada uzakta beyaz bir beyaz değil. O sürü göründü. Eyvah eyvah. Onların da köpekleri var. Hadi bakalım. Uçum o zaman. Şuraya kaçırmamam lazım. Evet.